Ne oldu? Bir çok ağladın gelim dedim, ne oldu? Oo diyordun demin. Ha ne oldu ha? Oo, dışarıda da bağıran var. <laughs> Neler oluyor? Şşt, oy. Herkes bağırıyor. Simoş, ne oluyor annem bunlara? Şans. Uuu diyor. Sustu. Kıyamet koparıyordu. Allah'ım, dışarıda kar, içeride sıcacık soba. Bir güzel, bir güzel. Bu güzelliği sadece ben hissetmiyorum. Tiplere bakın. Bir. Sayıyoruz. İki. Mella normalde beni asla bırakmaz. 3. 4. 5. Yattığım yerden görebildiğim kadarı bu kadar. Muhtemelen vardır. Camın önünde de vardır. Çok keyifli bir şey. İçimden tembellik yapmak geliyor. Çok güzel. <laughs> Bak şuna, bak şuna. Melle. Pis, pis. Kulaklar oynuyor. Altın. Tarçın. Dombili. <laughs> Melle'ye bakın. Usul usul kar yağışı devam ediyor. Buralardakiler erimiş. Aslında sabah uyandığımda buralarda kardı. <clears throat> Sadece karın koruma altında olduğu yerlere bakın. İneklerin kakaları. <laughs> O da köpek. Ay Allah, pamuk gibi yağıyor. Yumuş yumuş. <coughs> Sonunda Zeynep geliyor. Nereye gidiyorsun? Şimdi bunlar ne yapıyor? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Uş, ağzına kurban olayım yaradanına. Korkmasınlar diye yaklaşamıyorum da. Bu da anaları. Dana gibi anaları. Hani üçüncü nerede? Hii, kız bir şey demem ben size. Küçük tatlısınız. Üçüncü dışarıda. <laughs> Usta geldi, çatıyı yapıyor. Göstereyim isterseniz size. Komşudaydım. Gelmiş. Timoçum çok tatlı. <clears throat> Bu arada bu doğal gübreymiş. Kazanın şeyini döküyorum oraya. Atıklarını. Çatımız yavaş yavaş çakılıyor. Şöyle çıkartayım. Buz gibi hava. Çakabilirsiniz. Sorun değil ses. İşte yavaş yavaş kar devam. Ama ciddi bir şekilde tutmuyor. Yani böyle çok dizlerimize mizlerimize kadar değil. Simoş'umu sevdim. Pamuk prensimi. Annem bu da taş mı denk geldi çana? Oo, çok tatlı. Melek ya. O çok özel benim için. Çok özel. <laughs> Cansın. Tipe bak, uyumuş uyumuş bir de bakıyor ya. Yansıma oldu, güzel çekemedim. <laughs> Girecek mi içeri? Tamam. Tipsizler. Bunun içine şiş yapan oldu da o yüzden yıkadım onu, öyle ters çevirdim. İçeride kaçak yapıyor muhtemelen. Aman <laughs> aman aman hemen hemen. Oklava projem için tahtalarım geldi. Biliyorsunuz bir oklava projem var. Oh, içerisi sıcacık. Bakayım. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ama Melle. Aşkım ne yapıyor benim kızım? Ha, hemen yapışmaya gel. Hemen anaya yapış. Anaya yapış, anasının kuzusu. Anasının kuzusu.
Kara kız. Çuş gece. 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 Gece sıcaklara gelmiş. Üşümüş de. Heh, heh. Ah, kaçak geliyor. Ay, şans geliyor. Şans abimiz. Çok güzel bir şey ya, sıcacık içerisi. Uzun bir aradan sonra haydutumuz geldi. Neler yedi neler. Neler yemedi ki. Şimdi de Simoş'un artıklarını temizliyor. Tıka basa doydu çocuğum benim. Oh, biat etti. Üstündeki karlara bakın. Tamam haydut, tamam. Git Simoş'la oyna, yeter yeter. Şiştin. Tamam. Çok büyüdü. Çok güzel. Kim o? Sen nereye geliyorsun? Hayır. Şimdi oradaki kemiği kemirecek. Alıp gidiyor. Oy, yerim ben seni. Yer yer. Bak bak, gel oynayalım. Gel oynayalım. Yemek yiyecekmiş annem. Seninle oynamayı planlamıyor. Nerede kemik? Üf, çocuğumu bıraktı. Pist, pist. Mamre gel. Oyun arkadaşı kalmadı. Küçük köpüşümüz de yok artık. Oynamak istiyor. Tipe bak tipe, koca bebek. Hayır. Bir de sen gel. Küçük fare. Kemiğini saklıyor. <laughs> Oğlum onu yedi, temizledi düştüm abla. Saklayacak bir şey mi kalmış? Oy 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 oy. Oyun yapmak istiyor. Kemiğini saklıyor. <laughs> Kar oldu hep. Çok tatlılar. İşte köpek karnı ne kadar doysa da illa kemik kemirecek. He şans he. İçeri girelim. Başımızın tatlı belası. Neredesin he? Ne? Buraya girmek istiyor. Koyuyoruz, gene aynı dert. Ne? Bağıracağım şimdi. Çığlık atacağım. Sus!